Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Fevzi Paşa'dayız. Sizlere Didim ve sınırları içerisinde tam müstakil olarak bu fiyatlara satın alabileceğiniz çok nadir yerlerden bir tanesini tanıtmaya geldik arkadaşlar. Fiyatımız gerçekten çok uygun. Didim ve sınırları içerisindeki müstakil villalarla kıyasladığımız zaman gerçekten bu rakam oldukça cazip olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdi neredeyiz biz? Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Burası King villaları olarak geçiyor. Büyük bir sitenin içerisinde iki tane büyük bir havuza sahip olan sitenin içerisindeyiz arkadaşlar şu anda. Biz direkt villamızın önünden başlamak istedik ama drone çekimleriyle sitenin dışarıdan görüntüsünü, yukarıdan görüntüsünü, havuzlarımızı ve içerisini elimden geldiği kadar sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Satış rakamımız sekiz buçuk milyon T L. Bakın toplamda altmış üç tane bağımsız bölümün olmuş olduğu bir sitedeyiz arkadaşlar şu anda. Hepsi de bu şekilde arkamdaki görmüş olduğunuz bağımsız, müstakil olarak dediğimiz site içi müstakil villalardan oluşmaktadır. Bizim evimiz de burası. Bugün sizlere burayı tanıtacağız. beş artı bir arkadaşlar, dört tane balkonu var, iki tane kocaman terası var, ebeveyn banyoları var, evde eşyalar var. Bu haliyle satılacak, krediye uygun. Bakın satışla alakalı bir problemimiz yok. sekiz buçuk milyon T L'den pazarlığımız var. Sitede iki tane havuz, peyzaj bakımları, meyve ağaçları, e, ayrıyetten burada şebeke suyu yok. Sitenin kendi kuyu suyu var arkadaşlar. Kuyu suyundan para ödemeden her zaman suyunuz mevcut oluyor burada. Sitede tabii ki de girişimiz var. Girişimizde otomatik kapılarımız var. Herkesin bir anahtarı var arkadaşlar. O anahtarla otomatik kapıyı açıp kapatabiliyorsunuz. Park sorunu kesinlikle sitenin içerisinde yok. Güvenliği mevcut. E tabii bunların bakımı olacak, güvenliği olacak, havuzu olacak. Bunların da hepsinin bir bedeli var. O yüzden e, evlerimizin her birine iki bin yüz T L şu anda aylık aidat ödemesi çıkıyor. Bilginiz olsun. Evet, çok fazla vaktinizi almayalım. Ufaktan evimizin içerisine geçelim. Genişlik olarak çok güzel. Konum olarak şu anda Fevzi Paşa'dayız ve Fevzi Paşa da büyük bir konuma sahip, büyük bir mahalleye sahip olan bir yerdir. Hatta şöyle arka tarafına doğru da dönelim. Şu bahçe alanlarımızı gösterelim. Sitenin arkadaşlar ortak kullanım alanları var. Ortak kullanım alanlarında zaten ağaçlar, palmiyeler, zeytin ağaçları, meyve ağaçları hepsi ekilmiş. Bizim sınırımız bu şekilde. Bakın yürüme yolunun sağ ve sol tarafında her villaya ait olan bölümler, alanlar mevcut. Çakıl taşlarıyla kapatmışlar. Genelde çok fazla işte e, çiçek, çim vesaire çok masraf olmasın diye, ama tabii ki de herkesin değerlendirmiş olduğu yerler kendince farklı yerlerde mevcut arkadaşlar. Onları da göstereceğiz. Bakın mesela şurayı ufaktan şöyle göstererek geçebilirsek daha iyi olur.
Yani bakım yaptığınız takdirde gayet güzel bir görüntüye sahip olan kocaman bir bahçe alanımız mevcut arkadaşlar burada. Bakın arka balkonlar, üst kattaki balkonlar, en üst kattaki teraslar, gerçekten kullanım alanları oldukça geniş ve büyük olduğunu söyleyebiliriz. sekiz buçuk milyon T L bu rakam üzerinden pazarlığı var. Arkadaşlar burası Didim'in merkezinden bağımsız. Bakın ben merkezde, çarşının içerisinde, işte e, markete, pazara yürüme mesafesinde yer istiyorum diyenlere kesinlikle uygun bir yer değil. Onu söyleyelim. Burası sessiz, sakin, kafa dinlemelik, e, hırsızla alakalı hiçbir sorun yaşamayacağınız, güvenlikli bir sitenin içerisinde merkezden uzak, sessiz, sakin bir yaşantıya sahip olmak isteyenlerin daha çok tercih edebileceği yer diyebiliriz. En yakın sahile geldiniz, ailenizle çocuklarınızı, torunlarınızı aldınız, denize götürmek istiyorsunuz. En yakın plaja buradan çıktınız, dört beş kilometrelik mesafeyle plaja erişim sağlıyorsunuz. Akbük'ün merkezine gitmek için tabii ki de on iki on üç kilometre mesafeniz olacaktır. Didim'in merkezine gitmek için de on ila on iki kilometrelik bir mesafe arasında da Didim'in merkezine erişim sağlayabiliyorsunuz. Evet, açık mutfak bir konseptimiz var. Salon alanını zaten gösterdik. Burası mutfak bölümü. Mutfaktan da şu şekilde arka balkonumuza çıkışımız var. Bakın o kadar böyle küçük evler, dar evler gösteriyoruz ki bu şekilde böyle geniş geniş kullanım alanları olan yerler gördüğümüz zaman bizim de gerçekten çok hoşumuza gidiyor. Şu balkona bakar mısınız? Çoğu yerdeki alt kattaki odalar kadar bir kullanım alanı var arkadaşlar. Ve bu villanın da tabii yine bir özelliklerinden bir tanesi alt katta odasının olması. Bakın bu da gerçekten kıymetli özelliklerden bir tanesi. Genelde müşteri kitlemiz, alıcılarımız potansiyelli olarak alt katta oda tercihi çok fazla oluyor. Burada da o tercih ve kriter sizleri karşılıyor arkadaşlar. Şimdi burada tek kişilik yatak bu şekilde atılmış, eşyalı bir şekilde verilecek ama eşyalar tabii kullanıp kullanmamak sizin değerinize kalmış bir şey. Yani o yüzden hepsini de atabilirsiniz. Güzel bir masraf yaparsanız eğer, tabii çok büyük masrafa ihtiyacının olduğunu düşünmüyorum ki gezeceğiz. Gezerken de siz kendiniz de göreceksiniz. Ama elini, ayağını, sağını, solunu toparladıktan sonra eşyaları da kendi zevkinizle seçerseniz gerçekten güzel bir Güzel bir fiyata tam müstakil villa sahibi olabilirsiniz. Evet, şimdi yukarıları geziyoruz. Yukarılarda da burada arkadaşlar üç tane oda gezeceğiz. Buradan balkona çıkış alanımız var. Ee, buradan değerlendirmeyeceğiz. Diğer taraftan değerlendireceğiz. Klimalar takılı, çift kişilik yatak. Burada giysi dolabı, komodin çok rahat sığmış ve bizim yürüme alanımız da gayet güzel arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada ikinci bir yatak odamız var. Yine az önceki gezmiş olduğumuz odanın metrekaresiyle hemen hemen aynı olduğunu söyleyebiliriz. Arka taraftaki balkonumuz. Şimdi cephe olarak da güneye sahibiz. Buradan deniz manzarası da gözüküyor. Ee, doğu cephesine sahibiz. Batı cephesine sahibiz. Yani evin hemen hemen arkadaşlar hemen hemen günün her saatinde güneş gezdiği takdirde evin hemen hemen her cephesinde arkadaşlar güneşi alabiliyoruz. Güneşten faydalanabiliyoruz. Bu da çok güzel bir şey. Nemi, rutubeti kesinlikle öldüren, bitiren özelliklerden bir tanesi. Ve evin güneş alması tabii ki de çok önemli. Sadece güneş açısından değil, evin içerisindeki aydınlık ve ferahlığı da oldukça arttırıyor. Burada bir ortak kullanım banyo lavabomuz var arkadaşlar. Devam ettiğimizde bu katta ana yatak odası olarak değerlendirebileceğiniz gayet güzel, geniş, kullanışlı, ferah, ön cepheye bakıyor ve ön cephede şu şekilde dışarıdan da göstermiştik zaten, cam giydirmemiz var. Bu cam giydirme sayesinde de arkadaşlar hem odanın içerisi aydınlık açısından ferah hem de şu şekilde baktığımız zaman içerisi de gözükmemesinin vermiş olduğu rahatlıkla şöyle güzel bir alanımız var. En azından dışarıya baktığımız zaman bir beton yığınıyla dip dibe karşı karşıya değiliz. Önümüz açık ve ferah. Evet, burada küçük bir ebeveyn banyosu var. Gördüğünüz gibi aslında buraya böyle komple tadilat yapılsa, yani zevk olarak yapılsa, ihtiyaçtan değil zevki olarak fayanslar değişse, banyo, lavabo, mutfak alanı komple yenilense, güzel bir şekilde böyle terastan başlayıp çatıdan başlayıp aşağı doğru güzel bir tadilat yapılırsa bence yani çok güzel bir kullanım alanını ev sizleri bekliyor olur arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bakın alt kattaki yan tarafı da gösterebilirsin Baran. Burada mesela evler hemen hemen aynı zaten hepsi. Alt kattaki veranda alanının kullanımını görür müsünüz arkadaşlar? Gerçekten çok güzel.
Oldukça geniş bir alana sahibiz. Evet, orta katı da bitirdik. üç tane toplamda oda gezdik. Alt katta da bir oda göstermiştik sizlere. Şimdiye kadar dört tane oda, bir tane ebeveyn banyosu, bir tane lavabo, bir tane de ortak kullanım banyo lavabo gösterdik. Ve her odada da balkon seçeneği tabii ki de bulunuyor. Şimdi burası arka tarafa doğru bakan cephemizde kalan yer arkadaşlar. Arka diyorum ama hani buranın önü de arkası da aynı zaten. Ev mesafeleri aynı. Orada da önümüzde yol var. Yoldan sonra ev var. Burada da aynı şekilde yürüme yolu, bahçe payları, bahçe paylarından sonra yine evler var. Zaten evler hemen hemen birbirine aynı seviyede diyebiliriz. Ama yeşil alan olarak şu palmiyeler olsun, meyve ağaçları olsun, bunlar gerçekten çok güzel bir görüntüye sahip. Etrafımızda da tamamen böyle zeytin ağaçlarımız var. Ya doğayla iç içeyiz. Oksijeni gerçekten böyle bol bol nefes aldığımız zaman ciğerimize kadar temiz havayı hissettiğimiz bir coğrafyadayız arkadaşlar şu anda. Son odamız da burası. Bu odada da yine bir ebeveyn e, banyosu var. Yani banyosu diyorum ama şu anda lavabo olarak kullanılıyor. Banyo olarak değil. Yani burayı bir misafir olarak düşünürseniz, misafir odası olarak çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü hem kendine ait orada bir özel alan, hem oda hem de burada bu şekilde kullanabileceği bir teras olduğu için arkadaşlar rahatlıkla misafirinizi orada konaklatabilirsiniz. Şimdi evimizin bir kıymetli özelliği daha var. Şöyle karşıyı bir gösterelim Baran. Ee, karşıda mesela havuzumuz var. E, bu havuzun da tam böyle bizim önümüzde gelmiş olması önümüzün biraz daha böyle açık bir alana, mesela örnek veriyorum önü yeşil alan diye bazen bir yerler paylaşıyoruz. İşte şu an böyle önü yeşil alan gibi havuz manzaralı. İki tane havuz var. Bir tanesi bizim tam önümüzde havuz manzaralı diyebiliriz villamızı arkadaşlar. Ve şöyle arkamı döndüğüm zaman tabii çıplak gözle yani daha net gözüküyor. Öyle wow denicede bir deniz manzarası yok. Ama şöyle terasa çıktığınız zaman, örnek veriyorum bu teras alanında bir mangal yaparsınız, bir şey yaparsınız. Tabii ki de aşağılar bunlar için daha güzel. Yukarılara çıkmazsınız ama en azından akşam saatlerine doğru gün batımında burada güzel bir görüntüye sahip olarak en azından deniz manzarasını izleyerek burada da keyifli vakitler geçirilebilir arkadaşlar. sekiz buçuk milyon T L. Bakın gerçekten Didim ve sınırları içerisinde illaki bulunur. Yok değil, vardır. Belki karşınıza çıkıyordur ama çok eski oluyor arkadaşlar. Yani yirmi beş kırk sene arasında olan evler. Evin içerisine girdiğiniz zaman tadilat yapmadan kesinlikle oturamayacağınız evler. Kimileri diyor ki mesela beş yüz altı yüz bin lira harcasak, elini ayağını toparlasak otururuz.
Emin olun o beş yüz altı yüzlük masraflarla kurtulamıyor insanlar. Eski bir evlere girdiğiniz zaman tadilat isteyen çatıdan başlayıp aşağıya kadar girmediğiniz takdirde her sene uğraşıyorsunuz. Her sene ustayla uğraşıyorsunuz. Hem o evden soğuyorsunuz hem de cebinizi maddi anlamda gerçekten ciddi anlamlarda yoruyor arkadaşlar o evler. O yüzden hani bulduğunuz çok eski olan evlere rahat, gözü kapalı iki buçuk üç buçuk milyon arası tadilatları üstüne koyun. Ona göre değerlendirme yapın. Burada da bizim o şekilde acil olarak ihtiyacımız, yapacağımız bir tadilat masrafımız yok. Yani bir boyası sağa solu toparlandığı takdirde belki eşyaları atarsınız, kendi eşyalarınızı getirirsiniz. Onun haricinde burada yapacağınız bir şey yok. sekiz buçuk milyon T L'den pazarlık da var. Bizce gayet uygun, kelepir diyebileceğimiz ev kategorisine giren yerlerden bir tanesi. Sitede çok güzel, çok bakımlı zaten. Daha ne olsun diyelim. Pazarlığımız mevcut. Alıcısına şimdiden canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.